Merhabalar, ben Cemal Atakan Parlak. 2 yılı aşkın süredir Optiyol'da Head of Growth olarak büyüme aktivitelerini yönetiyorum. Optiyol bir lojistik teknolojisi startup'ı. Bir Türk firmasıyız fakat farklı ülkelerde lojistik operasyonları hem dijitalleştiriyor hem de daha verimli hale getiriyoruz. Rota optimizasyonu, sürücü mobil uygulaması, canlı takip, müşteri deneyim ekranları ve raporlama modüllerimiz ile 40'tan fazla firmanın, global ve Türk firmaların operasyonlarını dijitalleştiriyoruz. İki ofisimiz var. Ofisimizin büyük olanı, büyük ofisimiz Ankara'da, ODTÜ Teknokent'te, CoZone'da. CoZone aslında bizim için bir ortak yaşam yeri. Sadece bir çalışma alanı olarak görmüyoruz burayı. Normalde uzaktan çalışan bir firmayız fakat CoZone'un dinamiklerinden ötürü haftanın birçok gününü burada, içeride ekip arkadaşlarımızla birlikte ofiste geçiriyoruz. CoZone'un kendi dinamiklerine baktığımızda aslında burası bir öğrenme merkezi. Birçok farklı sektörden farklı teknoloji girişimlerini, iletişim ajanslarını, reklam firmalarıyla aynı ortamda bulunuyorsunuz. Burada bir öğrenme kültürü içerisinde aslında bir firmanın ihtiyaç duyabileceği tüm yetkinlikleri bir güven ilişkisi içerisinde deneyimleme şansımız oluyor. Tabii ki bir diğer tarafı da ergonomik çalışma imkanı. Genellikle ben evde çalıştığımda hızlı yoruluyorum. Günde 12 saat kadar bir bilgisayar başında mesaimiz var. Ofise geldiğimizde 13-14 saati sağlıklı olarak geçirebiliyorum. O da tabii ki çayın kahvenin yanında bizim için güzel bir avantaj oluyor. Lisans eğitimini ve yüksek lisans eğitimini ODTÜ'de almış birisi olarak ODTÜ Teknokent'te bulunmaktan, burada Ar-Ge üreten, katma değerli ürünler ve yazılımlar geliştiren firmalarla bir arada olmaktan oldukça mutluyuz.